Başka kapı neden çalınmaz? Emir Sultan Hazretleri talebesini bir şeyler satın almak için çarşıya göndermişti. Talebe çarşıda dolaşırken Şeyhülislam Molla Fenari'nin bir camide vaaz verdiğini duydu. İçinden gidip vaaz dinleyeyim bari, vaazdan sonra dönerim dedi ve Molla Fenari'nin vaaz verdiği camiye doğru yürüdü. Tam camiye girmişti ki cami korkunç biçimde sallanmaya başladı. Camide bulunan cemaatten kimisi la havle çekerek, kimisi salavat getirerek, kimisi Bismillahirrahmanirrahim diyerek Allah'a sığınmaya başladı. Cemaatin bir kısmı korkuyla dışarıya çıktı. Fakat dışarıya çıkanlar dışarıda hiçbir sarsıntı olmadığını, hayatın normal akışında olduğunu görünce şaşırdılar. Şaşkınlıkla camiye tekrar girdiler. Dışarıda yaprak kımıldamayıp yalnız bu caminin sarsıntı geçirdiğini öğrenen Molla Fenari murakabeye vardı. Sonra başını kaldırıp cemaate, "İçinizde Emir Sultan'ın hizmetinden gelen var mı?" diye seslendi. Cemaat şaşırmıştı. Talebe başını kaldırıp kendisinin Emir Sultan'ın hizmetinden geldiğini, hemen döneceğini işaret edince Molla Fenari, "Evladım, derhal hizmetine dön. Yoksa bizi helak ettireceksin," dedi. Cemaatin şaşkın bakışları altında talebe dışarıya çıkıp gitti. Cami sakinleşti. Talebe Emir Sultan'ın söylediklerini alarak dergaha döndü. Emir Sultan'ın huzuruna girip selam verdi. Selamı alan Emir Sultan talebesine öyle bir baktı ki, talebe bu bakışın heybetinden korktu ve düşüp bayıldı. Ayılınca özür dileyen talebeye Emir Sultan, "Ey oğlum, maddi ve manevi ihtiyaçların karşılanmıyor mu ki? Başkalarından medet beklersin. Bir kimsenin hocasından türlü türlü nimetlere kavuşurken, çeşit çeşit feyizlere ererken, deniz derya himmetlerle coşarken, gidip başkasının kapısını çalması, başkasından yardım istemesi, başkasından ilim beklemesi reva mıdır? Bu ayıptır ve gevşekliktir," dedi. Talebe hatasını anlamıştı.